İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam kendi çapımda veyahut da bildiğim kadarıyla bir deney yaptım. Bir ışıklarda neresi olduğu, ne olduğu önemli değil. Durdum ve lamba 90 saniye sonra yeşile döndüğü için o 90 saniyeyi değerlendirmeye kalktım. 90 saniye içerisinde aracımdan inip bütün arkadaşlardan ricada bulundum. Ve dedim ki, lütfen dedim, araçlarınızı sağlı sollu, mümkün mertebe kaldırıma yakın olarak ışıklarda beklerken bekleme haline alınız. Ama sakın dedim, yolun ortasına üçüncü bir şerit açmayın. Çünkü anneniz, babanız, dayınız, amcanız, teyzeniz kim olabilir? Çocuğunuz olabilir. Yavru minicik doğmuş çocuğunuz olabilir. Acilen bir ambulansa ihtiyacı vardır ve ambulansın da yola ihtiyacı vardır. O nedenle kırmızı ışıkta dururken lütfen sizlerden hepinizden ricam en sağa yanaşın, en sola yanaşın ve orta şeridi daima açık bırakın. Çünkü saniyeler önemlidir. Bir canın kurtulması için saniyeler çok önemlidir. Bu saniyeleri ambulansa sağlamak için bu sizin elinizde olan bir şeydir. Çünkü siz bilmiyorsunuz ambulansta kim var. Belki teyzeniz var, belki amcanız var, belki dayınız var. Belki de çocuğunuz var. Ama bilginiz yok. İçinde olandan bilginiz yok. O nedenle her zaman benim evladım olabilir diye lütfen sağlı sollu en yakın şekilde, kaldırıma en yakın şekilde kırmızı ışıklarda durunuz. Bugün iki tane saygısızlık gördüm diyebilirim. Bir, bu benim için çok önemli. Birincisi, trafikte sürekli araç kullanan servis şoförleri bana hakaret etti. Bir tane servis şoförü hakaret etti. Ben dedi nasıl kullanacağımı çok iyi bilirim. Biliyorum daha değişik hakaretlere de maruz kalacağım. Kamyon şoförleri, ne bileyim servis şoförleri, taksi şoförleri. Özellikle sizlerden bu ricam var. Çünkü siz sürekli trafiktesiniz. Sürekli araç kullanıyorsunuz. Ha, bir yerden bir yere çok çabuk kavuşmak istiyorsunuz. Onun da bilincindeyiz. Eyvallah. Saygımız var. Ama şunu asla unutmayın. Hiçbiriniz bir şey bilmiyorsunuz. Arkandaki siren çalıp da yol isteyen ambulansta belki senin öz evladın vardır. Belki de senin kendi eşin vardır. Belki de annen baban vardır. O nedenle 5 dakika erken bir yere varacağım diye trafiği işgal etmeyin. Yolları kapatmayın. Lütfen herkes sırasına girsin. Sağa dönecekseniz sağ şeride yerleşin. Sola dönecekseniz sol şeride yerleşin. Direkt gidecekseniz sağ ve sol fark etmiyor. Ama sağa ve sola tamamen yanaşın, ortadan bir koridor açın. Her zaman ambulans gidebilsin.
Benim sizden ricam budur. Arkadaşlık olarak isteğim budur. Lütfen, lütfen birbirimize saygılı davranalım. Hepimizin çoluğu çocuğu bu trafikte. Hepimizin çoluğu çocuğu bu yollarda. Onun için kazaları azaltmak için, engellemek için bahsetmiş olduğum kavşakta dün gece 3 şerit yaptıklarından ambulans geldiğinde bir anda ana yola fırladıklarından çok büyük bir kaza oldu ve bazı insanlar hayatını kaybetti. Bunlara gerek yok. Siz sağlı sollu yanaşın. Ambulans zaten yolunu bulur. Ambulans zaten sağlıklı bir şekilde hastaneye hastanızı kavuşturur. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve iyi geceler diliyorum.